Adıyaman'da 6 Şubat depremlerinde ağır hasar alan bir binanın kent merkezindeki görüntüsü yürekleri ağza getiriyor. Tepkilere neden olan binanın yıkılması bekleniyor. 6 Şubat depreminde ağır hasar alan iller arasında yer alan Adıyaman'da binlerce vatandaş hayatını kaybetmiş ve binlerce bina ise yıkılmıştı. Depremden dolayı ağır hasar alan ve kentin en işlek bölgelerinden biri olan Sümer Meydanı'nda bulunan bir binanın güçlükle ayakta durması tedirginliğe neden oldu. Her gün önden geçen araç ve insanın geçtiği binanın çökmemesi için kırılan kolonların altına demir ve tahta kalıplara destek yapıldığı görülüyor. Vatandaşlar yürekleri ağza getiren ve aynı zamanda tepkilere neden olan binanın bir an önce yıkılmasının gerektiğini dile getirdi.
Tabii tehlike arz ediyor. Tehlikenin en büyüğünü arz ediyor. Halbuki bir yağmurda veya bir ıslak zeminde hemen çökme nedeni olabilir. Şimdi insanlar yer bulmadıkları için araçlarını diplerine bırakmak zorunda bırakıyorlar.
Çok tehlike arz ediyor. Hiçbir şey gözünü de görmüyorlar. Her şeyi hafif zannediyorlar. Sabah yine 5.2 deprem oldu. Kimse umurunda değil ama. Abi can gelse orada bir şey olsa ne olacak? Boş ama. Dayamış adamlar boş. Kolonlar belli zaten. Gözüküyor hepsi patlamış. Yıkılması lazım. Ama gel ki yıkan yok.